Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere A G güncel olarak nasıl kazanılır, kasılır, biriktirilir bundan bahsedeceğim ve detaylı bir şekilde göstereceğim. Aynı zamanda üç nokta bir güncellemesiyle birlikte Miramar haritasına bazı yenilikler eklendi. Bunları inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Abone olmayan kullanıcıların sayısı oldukça fazla. Abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Abone olmayan da bir zil var. Zil tutarak da bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. üç nokta bir güncellemesiyle birlikte birçok yeni başarım görevi eklendi ve çoğu başarım görevinin yapılışını paylaştım. Kanala göz atabilirsiniz. Haberdar olmasınız arkadaşınıza videoyu göndermeyi unutmayın. Ramazan bulutu etkinliğinden G para kazanmak mümkün. üç bereket jetonunu on G para alıyorsunuz. Totalde otuz defa alma hakkınız var. Yıl dönümü kutlamasında günlük görevleri tamamlayarak soldan sağa doğru ilerleme sağlayıp buradan G para kazanabilirsiniz. Bu etkinliklerin detaylı anlatım videolarını paylaştım. Kanala gösterebilirsiniz. Gökyüzü Şöleni tema kısmında görev var. Bu görevi tamamlayarak yirmi G para kazanabilirsiniz. Ana ekran araç takımı görevi. Ee, bu ana ekrana nasıl araçı ekleyebiliriz? İncele kısmına bastığımızda görüntüleyebiliyoruz. Aynı zamanda ben detaylı bir tanıtım anlatım videosu yayınladım. O videoyu kartlar kısmına bırakacağım. Yorumlar kısmına da sabitleyeceğim. Android ve iOS için detaylı bir anlatım sağlamıştım. Bu etkinlikten de bolca G para kazanmak mümkün. Geri çağırma iadesi etkinliğinden ilerleme sağlayarak iki yüz G para kazanmak mümkün. Bu etkinliğin detaylı bir tanıtım anlatım videosunu yayınladım. Kanala gösterebilirsiniz. Bedava bin iki yüz U C kazanmak mümkün. Haftalık giriş kısmından da G para toplamak mümkün. Klan savaşına katılarak da G para kazanabilirsiniz ve bolca G parayı da buradan temin edebilirsiniz. Hedef kısmı var. Bu hedef kısmında soldan sağa doğru ilerleme sağlayarak G para kazanabilirsiniz. Aynı zamanda dükkan kısmına da G para eklendi. Hatta bu konu hakkında beta'da videosunda paylaşmıştım. Satın alma sınırı beş yüz. Şimdi bir tane alıyorum. Bir tanesi bir G para yapıyor. Yani beş yüz G para buradan almak mümkün. Yeni geri dönüş ödüllerinden de G para toplamak mümkün. Bu yeni geri dönüş ödüllerini, e, birkaç güne paylaşacağım. Kanala gösterebilirsiniz. Çağrı takas dükkanından da G para almak mümkün. Bir çağrı jetonuna yirmi G para alınıyor. Totalde yirmi defa alışveriş yapmak mümkün. Günlük görevler var. Bu günlük görevlerden G para toplamak mümkün. Royal Pass bir yüz seviyesinde de G para ödülleri bulunuyor. Buradan da G para toplayabilirsiniz. Ayrıyetten U C ile de temin etmek mümkün. Yüksek liyakat ödüllerinden de G para kazanmak mümkün. Aylık olarak geliyor. Bağlantı kurduğunuz arkadaşlarınızı G para yollayabilir ve arkadaşlarınızdan G para toplayabilirsiniz. Sezon dükkanı yenilendi. Sezon dükkanından da G para kazanmak mümkün. R P Team, R P takım etkinliğinden de G para toplamak mümkün.
Günlük sürpriz paketi bulunuyor. Her gün gece üçte hakkınız yenileniyor. Buradan her gün on G para kazanmak mümkün. G para paketi bulunuyor. Bunu da beş U C'ye her gün gece üçte hakkınız yenilenerek alabilirsiniz. En düşük elli U C, en yüksek beş yüz U C var. İçerisinden rastgele miktarda çıkıyor. Bazı başarım görevlerinden de G para kazanılıyor. Bazı başarım görevlerini inceleyerek de başarım görevinde ilerleme sağlayıp G para kazanabilirsiniz. Metro Royale onur ödüllerinden de G para kazanmak mümkün. Burada da rank sistemi ilerliyor. Çaylak olduğunuzda buradan G para alıyorsunuz. Prime ve Prime Plus abonelikleriniz varsa günlük elli G para kazanıyorsunuz. Gelişim paketinden de G para kazanmak mümkün. Bu gelişim paketleri ne zaman yenilenecek ya da yenilenir mi? Bu konu hakkında maalesef bilgi bulunmuyor. Bazı harita indirme ödüllerinden G para kazanmak mümkün. yüz G para kazandım. Bir de global sohbette şans paketleri bulunuyor. Bu şans paketlerini açarak da G para kazanabilirsiniz. Şimdi geçelim üç nokta bir Miramar güncellemesine. üç nokta bir güncellemesiyle birlikte Miramar haritasına kamyon durağı, Truck Stop yerleşim bölgesi eklendi ve çevresindeki arazi ve bitki örtüsü yol ağı iyileştirildi. Muhteşem bir görseli var. Birazdan göstereceğim maç içerisinde. Miramar haritasına Paratona yerleşim bölgesi eklendi. Çevresinde bazı arazi bitki örtüsü yol ağı iyileştirildi. Los Higos yerleşim bölgesi ile ilgili arazi kaldırıldı. Yeni benzinlik eklendi. Oyuncular az miktarda jeton kullanarak araçlarının yakıtını buradan doldurabiliyor. Yeni hava hatları yani zipline'lar eklendi. Oyuncuların arazi boyunca hızlı hareket etmelerini ve su kütlelerini geçmelerini sağlamak amacıyla Miramar haritasına eklendi. Yeni satış dükkanı Tienda. Oyuncular belirli öğeleri satabilirler. Dükkanda her maçta rastgele beş öğe türünü seçer ve öğe sınırı bellidir. Oyuncular bu türden öğeleri dükkana satabilirler. Dükkanda bunun yanında oyuncuların satın alabilecekleri az sayıda öğe de bulunur. Miramar'da bir de kum fırtınaları görülecek. Oynarken güvenli bir yere sığınmayı unutmayın. Kum fırtınasında canınız azalıyor. Truck Stop e, kamyon durağının havadan görünümü bu şekilde gözüküyor. Yeni yerleşim mükemmel gözüküyor ve çoğu yerinde benzinlik bulunuyor. Bu benzinliklerden araçlarınızın benzini doldurabilirsiniz. Benzinlikler aktifleştirildi bildiğiniz üzere. Ve yerleşim yeri çok güzel gözüküyor. Tasarım harika olmuş. Şimdi buradan araç alıyorum. Zaten biraz mesafe gittiği için benzinde azalma oluyor ve birçok benzinlik yer alıyor. Bunları göstermek istiyorum. Yanına yaklaştığınızda direkt yakıtı doldur diyor. Bu birinci benzinlik. İleride biraz daha var. İki tane eklenmiş. Yukarı kısımda tekrardan benzinlik yer alıyor. Yani bir yerleşkede birden fazla benzinlik yer alıyor ve bu benzinlikleri aktif olarak kullanabiliyorsunuz. Bir jeton karşılığında depoyu fulllemek mümkün.
Yani güzel bir yerleşim yeri olmuş. Yakıtı bu şekilde doldurabilirsiniz. Gayet de Erangel'e göre hızlı doluyor. Aynı zamanda bu yerleşkede yeni market sistemi Tienda'da bulunuyor. Tienda'ya giderek de alışveriş yapabilirsiniz. Eşya satabilir ya da eşya almak da mümkün. Eşya da alabilirsiniz. Öğe satmanız için liste veriliyor. Bu listeye göre öğe satabilirsiniz. Bir de öğe satın al kısmı var. Belirli öğeleri satın alabilirsiniz. Tienda'nın görseli bu şekilde gözüküyor. Miramar haritasındaki yeni yerleşke ve Partona yerleşkesi. Haritanın bazı yerlerine bu şekilde zipline'lar eklendi. Bu zipline'lara yeni hava hatları olarak adlandırıyor P U B G Mobile. Hava hatlarını kullanarak da yolunuzu kısaltabilirsiniz. Bu arada iki kişi aynı anda zipline'ı kullanırsa ne olur? Sizin için denedik. Benim canım yarım. Rakibe göre daha az. Çarpıştığımızda bakalım ne olacak. Bakın bu şekilde çarpışıyoruz. Ve rakip bana havada yumruk atıyor, ben ölüyorum. Normal şartlarda yere düştüğünde kim hayatta kalırsa o şekilde devam ediyor. Yani ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Sizce yeni yerleşke nasıl olmuş? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Videoya like atarak ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun canlar.